Yeniden merhaba gençler. Dersimize ara verirken periferik sinirlerle ilgili iki temel kavram daha konuşacağımızı söylemiştik. Bunlardan bir tanesi afferent nöronlar. Başlığı siyah yazayım. Diğer şeyi de duyusal hücreler de diyebilirsiniz. Bir diğeri de efferent nöronlar. Afferent nöronlar duyusal sinir hücreleridir. Ve iç ve dıştan gelen uyarıları algılayarak merkezi sinir sistemine getiren, iletiyi getiren sinirlerdir. Getirdiği için aferin diyoruz onlara. Aferin, afferent nöronlar. İçten ve dışarıdan gelen uyarıları merkezi sinir sistemine ileten nöronlar. İleten sinirler de diyebiliriz. Bunlar bilgiyi merkezi sinir sistemine getiriyorlar. Bir de efferentler var. Bunlar da hareketi sağlayan sinir hücreleri. Bunların da görevi alınan yanıtı ilgili kaslara hareketi yapılmasını sağlayacak yere götürmek, iletmek, emirleri kas ve salgı bezlerine iletmekle yükümlü olan nöronlar. Tamam mı? Yanıtı mı diyelim, verilen cevabı mı diyelim, verilen, şöyle diyelim hatta, merkezi sinir sistemi tarafından verilen yanıtın götüren sinirler diye tanımlayabiliriz. Afferent ve efferent sinirleri, nöronları. Yazınız lütfen, kitapta yok çünkü.
Yanlış kalemle yazmışım. Şunu kaldırayım. Var mı sormak istediğiniz bir şey? Yoksa devam ediyorum. Peki.
Son satır gözükmüyor demiş.
Periferik son satır gözükmüyor. Daha yukarı yazayım. Bilgi mi diyeyim? Ne yazmıştım ya? Sinir hücreleri, merkezi sinir sistemi tarafından verilen yanıtı, organ, doku, kas, bezler, neresi ise ilgili yere götüren sinirler. Daha iyi mi gözüküyor mu hocam?
Şeyden dolayı herhalde silik gözüküyor bu üsttekiler. Yoksa alta kadar gözüküyor.
Ha, tamam. Yanlış kalemle yazmışım da o yüzden. <laughs> Şimdi kalem değiştirdim. Tamamsa siliyorum.
Şey demiş ki Yılmaz Efe, Efferent'i bir okur musunuz demiş.
Efferenti okuyayım. Hareketi sağlayan sinir hücreleri, merkezi sinir sistemi tarafından verilen yanıtı ilgili yere götüren sinirler. İlgili yerden kastettiğim organ, doku, kas, bez, nereye ihtiyaç varsa, nereye bilginin gitmesi gerekiyorsa oraya aldığı bilgiyi götüren sinirlere efferent nöron diyoruz. Getirenlere afferent nöron, götürenlere efferent nöron diyoruz. Anlaştık mı gençler? Var mı sıkıntı?
Sevda hiçbir şey gözükmüyor demiş. Beyza yazdım demiş. Yılmaz Efe yazdım dedi. Sevda yazdım dedi.
Peki, yazdılarsa o zaman siliyorum. Tamam, kalem değiştirdim bu arada.
Periferik sinir sistemi 12 çift kraniyal yani kafa siniri ve 31 çift spinal sinirden oluşur gençler. Yani omurilik siniri. 12 çift kraniyal yani kafa siniri, 31 çift spinal yani omurilik sinirinden meydana gelmiştir periferik sinirler. Biz sizinle 31 çift spinal sinirleri zaten işlemiştik omurilikle bağlantılı olduğu için. Bu dersimde sizinle sadece 12 çift kafa sinirinden bahsedeceğim. Ama burada sinirlerden bahsetmişken önemli olduğunu düşündüğüm bir sinirin isminden de kısaca bahsetmek istiyorum. Bunun adı siyatik sinir. Bu sinir insanda bulunan en büyük, en uzun sinir çifti. Ta bacaklara kadar iniyor. Bazı intramusküler uygulamalarda, kas içi uygulamalarda falan dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü siyatik sinirlere denk getirebilirsiniz. Aynı zamanda bu sinirle ilgili bir takım hastalıklar da var. Konuyla ilgili hastalıklarla ilgili derslerde karşınıza çıktığında bu da neymiş demeyin. Tamam, siyatik sinir bacaklarımızda bulunan parmak uçlarına kadar devam eden en büyük, en uzun sinirimiz siyatik sinirdir. Tekrar söylüyorum. Merkezi sinir sistemi beyin ve omurilikten meydana geliyordu. Periferik sinir sistemi de 12 çift kafa, 31 çift spinal omurilik sinirinden meydana geliyor. Anlaştık mı? Sizinle biz o 31 çifti öğrenmiştik. İşte 8 tanesi boyun, 12 tanesi göğüs, 5 tanesi bel, 5 tanesi sakral, bir tanesi de kokstadan çıkıyordu omurilik sinirlerimizin. Şimdi sıra geldi kafa çifti sinirlerimizi öğrenmeye. Buraya kadar var mı sıkıntı? Herkesten sayfa 148'i açmasını istiyorum. Sayfa 148. Çünkü bu sinirlerin hepsini ben size vermeyeceğim. Öğrenirseniz iyi olur ama hepsini öğrenmenizi beklemiyorum.
Bizim bunlara kafa çifti siniri dememizin sebebi bunlar beyinden çıkış yapıp boyuna kadar gelen sinirlerdir. Ondan sonrasını spinal sinirler devralır ve vücudun en uç noktasına kadar ilerler spinal sinirler. Peki bu sinirlerden hangilerini bileceksiniz? Bir tanesi birinci kafa çifti olan nervus olfactorius'u mutlaka bilin. Koku siniridir. Birinci kafa çifti siniri. Kitabınızda var, oradan işaretleyin. Tek tek yazmayacağım. Birinci kafa çifti siniri. Nervus olfactorius koku siniridir. İkinci kafa çifti siniri nervus opticus, görmeyle ilgili sinirdir. İkinci kafa çifti siniri opticus, optikçilerden aklınıza gelsin. Gözlük satan yerlere optikçi de denir. Sebebi görme sinirinin ismi de buradan geliyor. Opticus, optik, görmekle ilgili. Beşinci kafa çiftini bilin. Bunlar üçüz sinir diye de geçer. Nervus trigeminus. Maksillanızı ve mandibulanızı hareket ettiren sinirler, yani oraya bağlantı sağlayan sinirler buradan geçer. Üç dal yaptığı için beşinci kafa çiftini bilin. Başka bakayım. 6, 7. kafa çiftimiz var. Nervus facialis. Bu da yüz sinirlerini karşılık gelir. Nervus facialis. Ve bir de 10. kafa çifti nervus vagus, serseri sinir dediğimiz kriniyal sinirlerin en uzun ve en geniş dağılımına sahip olan siniridir nervus vagus. Bir de bunu bilin, benim için yeterli. Tabii ki bunun haricinde işitme ile ilgili olan ve dengemizi sağlamamıza yardımcı olan 9. kafa çifti sinirimiz var. 7, 8. özür dilerim. Gibi. Tamam. Bunların kitabınızda olduğu için tek tek yazmak istemiyorum. Siz oradan işaretlersiniz. Ben kafa çiftlerinin şeylerini söyledim zaten. 1. 2. 5. 7. ve 10. kafa çifti sinirlerini bilin. Benim için yeterli olacaktır. Tamamsa devam ediyorum. Sıra geldi. Periferik sinirleri iki dal yapmıştık. Otonom ve somatik olarak bunları öğrenmeye.
Şöyle bir soru soruyorlar. Kitap var ama yazalım mı?
Evet, defterinize benim söylediklerimi işaretleyerek 12'sini de yazın. Ama benim söylediklerimi yıldızlı yazın. Tamam. Kitapta olabilir gençler. Fakat defterinizde olursa çalışmanız açısından daha kolay olur. Bir de yıldızlayın dediklerimi yıldızlayarak yazın lütfen. Şimdi sizinle sonlara doğru yaklaşıyoruz. Periferik sinir sistemini biz otonom ve somatik sinir sistemi, diğer adıyla motordu. Motor sinir sistemi olarak iki dala ayırmıştık. Çok kısaca bu sistemlerden şimdi sizinle bahsetmek istiyorum. Somatik sinirler dış ortam değişikliklerinde ya da başka bir deyişle iskelet kasıyla direkt olarak temas kuran sinir sistemidir. Dolayısıyla hatırlarsanız kasları öğrenirken isteğimizle yaptığımız kaslarımız, hareketlerin kontrolünü sağlayan sinirlerin somatik yani motor sinirler olduğunu konuşmuştuk. Otonom sinirler ise vücudumuzda bulunan ve bizim kontrolümüz dışında olan organların, dokuların çalışmasını sağlayan sinirler. İç ortam değişikliklerine yanıt oluştururlar. Yani solunum, sindirim, metabolizma, sekresyon yani salgı gibi vücut fonksiyonlarını düzenler ve idare ederler. Böyle yazalım. İsteğimiz dışında çalışan organ ve dokuların çalışması ve kontrolünü sağlayan sinir sistemidir. Tamam.
Ben kalemi kavramak istiyorum dediğimde otonom sinirler, özür dilerim somatik sinirler yani motor sinirler devreye girerek kalemi kavramama yardımcı oluyor. Ama ben uyurken bile kalbim, midem, bağırsaklarım, işte ne bileyim dalağım, ciğerim vesaire her neyse çalışmaya devam ediyor. İşte bunun çalışmasından sorumlu olan sinirler de otonom sinirler. Var mı soru? Biz zaten otonom ve motor sinirleri kısaca anlatmıştık. Kaslar kısmını işlerken ünitenin en başında. Devam edebilir miyim yazdıysanız? Şöyle devam edelim.
Bir dakika demiş.
Peki. Kaç dakikamız var hocam?
60, 20, yarım saat Hı.
15.30'da bitiyor sanırım. 15.50'de özür dilerim. 10 dakikamız var.
Evet.
Güzel. Tamam.
Yazmışlar.
Harika. Şöyle devam edelim. Gerçi iç organ ve şey olarak bunları yazmıştım ben. Ama iskelet kası yani somatik sinirler bizim bilinçli hareket etmemizi sağlayan ve bilincimiz açık iken çalışan sinirlerdir. Bilinçli iken çalışırlar. Bilincimiz açıkken çalışır. Bundaysa biz uyusak dahi çalışmaya devam ederdi hatırlarsanız o şekilde konuşmuştuk. İskelet kasları üzerinde etkilidir. Organlar üzerinde etkilidir. İç organlar. Tabii ki bilincimiz istemsiz çalışması nedeniyle bilincimiz kapalı bile olsa, yani uyku halinden bahsediyorum.
Olsa çalışan sistem otonom sistemimizdir, sinir sistemimizdir. Tamam.
Bilincimiz ile başlayan yerde ne yazıyor hocam? Somatikte diyor.
Bilincimiz açıkken çalışır. Yani uyanıkken çalışır bunlar.
Şimdi Sudenaz şu anda derse giriyor. Var mı yazacağız?
Yok yazın hocam.
Sona mutlaka.
Tamam. Siliyorum. Gençler, ben size nöronlardan bahsederken demiştim ki bir uyarıyı bir nörondan başka bir nörona, diğer bir nörona taşıyan kimyasal bileşiklere nörotransmitter der demiştim. Ya da farmakolojide nöromediyatör olarak da karşımıza çıkacak. Nörotransmitterler bilginin, uyarının, iletinin nasıl öğrenmek isterseniz diğer bir nörona aktarılmasını sağlayan, taşıyan kimyasal yapılardır. Şimdi biz bunu lütfen unutmayın, şimdi geri döneceğim. Otonom sinirleri de sempatik sinir sistemi ve parasempatik sinir sistemi olarak iki gruba ayırmıştık hatırlarsanız. Defterinizin başına bakın. Şimdi nörotransmittere geri dönüyorum. Sempatik sinir sisteminin nörotransmitteri yani iletiyi taşıyan kimyasal bileşiklerine nöroadrenalin, parasempatik sinir sisteminin nörotransmitterine ise asetilkolindir. Tamam mı? Bu nedenle sempatik sinir sistemine adrenerjik nöronlar, nörotransmitterleri de kolinerjik sistem diye karşınıza çıkabilir. Yanlış bilgi değildir, tamam mı? Buna adrenerjik sistem, buna da kolinerjik sistem diye karşınıza çıkabilir. Yanlış bilgi değildir. Bu bilgiyi de aldıysanız son bir slaytım kaldı. Onunla kısaca bahsedeceğim size.
5 dakika.
Siliyorum hemen. Peki. Sempatik sinir sistemi ne işe yarıyor? Korku, sevinç, üzüntü, mutluluk halinde, yani bir duygu durum değişikliğinde devreye giren, heyecanlandığınızda, korktuğunuzda devreye giren sinir sistemimiz bizim sempatik sinirlerdir. Ve bize kaç savaş denilen acil durumlarda ortaya çıkar. Kaç savaş durumunda ortaya çıkar. Parasempatik sistem ise sempatik sistem devreye girdiğinde vücutta meydana getirdiği değişimleri eski haline döndürmek istediğinde ortaya çıkar. O da bize dinlen ve sindir mesajını verir. Dinlen ve sindir. Sakin ol. Parasempatik sistemin devreye girebilmesi için öncelikle sempatik sinir sisteminin de devreye girmesi gerekir, tamam mı? Sempatik sinir sisteminin etkilerini ortadan kaldırmak için devreye giren sinir sistemine parasempatik sistemler diyoruz. Peki bu sistemler devreye girdiğinde vücudumuzda neler olur? Kısaca bunu yazacağım ve dersi bitireceğim. Kan basıncı. Parasempatik sinir, şöyle gidelim. Sempatik sinir sistemi devreye girdiğinde kan basıncı artar. Ya da yazayım. Bu arttığı için kan basıncını tekrardan eski haline getirmek parasempatiğin görevidir. Dolayısıyla bunun da kan basıncı üzerindeki etkisi azaltması yönündedir. Kan basıncı azalır. Kalp atışı artar ya da hızlanır, yavaşlar. Tamam. Alveoller. Alveol bronşların en ucunda, bronşiyollerin en ucunda üzüm salkımına benzeyen ve oksijenle karbondioksitin yer değiştirdiği hava kesecikleridir. Bunu öğreneceğiz. Burada alveoller genişler, burada daralır. Başka sindirim olayı. Yavaşlar, hızlanır. O yüzden stres altındayken kabız olursunuz. Ve göz bebekleri Burada büyür, burada küçülür. Yani eskiye döner. Tamam mı? Vücudumuzun üzerindeki etkisi budur. Bir şeyden çok korktuğunuzda ne olur? Eliniz ayağınız buz keser. Kalbiniz hızlı hızlı atmaya başlar. Solunumunuz hızlanır. Böyle kendinizi böyle sanki bayılacakmış gibi hissedersiniz ya, bir anda bütün sistemler devreye girer ve nabzınız falan hızlanmaya başlar. İşte o noktada sempatik sinir sisteminiz devreye giriyor gençler. Ama korktuğunuz şey ortamdan uzaklaştığınızda ya da sizi korktuğunuz ortam eski haline döndüğünde bu sefer parasempatik sistem devreye girmeye başlıyor ve basıncınızı düşürüyor, kalp atışlarınızı yavaşlatıyor, bağırsak hareketlerinizin tekrardan eski haline gelmesini sağlıyor, göz bebeklerinizi küçültüyor. Dolayısıyla birbirlerinin zıt etkisi şeklinde çalışan iki tane sistemi görmüş olduk. Yalan söylemek de bir stres kaynağıdır gençler. Siz yalan söylediğinizde strese girdiği için vücut sempatik sistemi devreye sokar ve göz bebeklerinizi büyütür. O yüzden yalan söylendiğinde gözlerden anlaşılır. Bilginiz olsun. Sempatik sistemini kontrol edebilen insanlar sanırım çok iyi poker oyuncuları olurlar. Onu da söyleyeyim. Herkesin yapabileceği bir şey değil çünkü sempatik sistemi kontrol edebilmek. Peki, böylece sinir sistemi konusunu tamamlamış bulunuyorum sizinle. Haftaya endokrin sisteme başlıyorum. Lütfen konunuzu tekrarını yapın. Anlaşılmayan yerler varsa haftaya önümüzdeki derste kısa bir tekrar yapabiliriz. İyi bakın kendinize.